Köprülü kavşağın ortasında, yaya geçidinin hemen yanında reklam panosunun bir bölümü açıkta.
Buranın sakini olarak bu tabloyu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Bir başkente yakışmayacak bir görüntü nihayetinde. Burası Türkiye'nin başkenti. Tamamen insan hayatını tehlikeye atan bir görüntü. Son günlerdeki yağışları hepimiz biliyoruz ki İzmir'de yaşanan olayları da gördük. İnsan hayatı bu kadar ucuz olmamalı.
İzmir'de elektrik akımına kapılıp iki kişinin hayatını kaybettiği o üzücü olayın ardından başkent Ankara'da da bakımsız bırakılan elektrik kabloları dikkat çekiyor. Burası Bağlıca Köprülü Kavşağı. Kavşağın hemen altında bulunan işte bu reklam panosunun altındaki açıkta bırakılan elektrik kabloları oldukça tehlike saçıyor.
Başkent Ankara'da açıkta bırakılan elektrik kabloları İzmir'de yaşanan faciayı akıllara getirdi.
İzmir'de oldu, yarın bir gün Ankara'da olur, başka yerde olur. Ya bir an önce önlem alınsın yani. Ders almıyoruz yani.
Vatandaşlar kabloların en kısa sürede kapatılmasını istiyor.
Bizim iş yerimiz hemen burası. Biz her gün buradan geçiyoruz. Buradan ilerliyoruz. Yani böyle bir reklam panosunun kablolarının tamamen açıkta olması çok üzücü. Yani bunların böyle olmuş olması inanamıyorum yani. Bayağı bir tedbirsizlik. Başka bir şey demiyorum yani. Yaşayan tüm canlıları tehlikeye atmayacak şekilde muhafaza edilmesini istiyoruz. Yolda yürürken, gezerken kendimizi güvende hissetmek istiyoruz.